Yeter be, üstüme çok gitmesinler. Ülkücülük haddi aşmak değildir. Bana ülkücülük öğretmesinler. Ülkücülük yoldan şaşmak değildir. Ülkücü kavrulur her nefesinde. Ocak ateşinde, ocak isinde. Sistemin düdüklü tenceresinde kelle paça gibi pişmek değildir. Merkezmiş, herkesmiş bilmem ne derken erken unuttular Türkeş'i erken. Ülkücülük, ülkü elden giderken hoplayıp zıplayıp coşmak değildir. Köylü bile öküz alsa işine, dişine bakıyor önce dişine. Ülkücülük her hıyarın peşine bir avuç tuz alıp koşmak değildir. Konuşanla düşüneni ezerek, soru soran ülkücüyü bozarak, cevaptan ziyade ona kızarak köpürmek değildir, taşmak değildir. Ülkücülük makamları koz yapıp, gönülleri ufalayıp toz yapıp, el aleme gık yok, bize poz yapıp, kabarmak değildir, şişmek değildir. Bu sevda gönlünü aldıklarına vefayı öğretir bulduklarına. Kötü günde muhtaç olduklarına, iyi günde mezar eşmek değildir. Ülkücülük böyle utanmazlaşıp, sevdayı unutup, hatta yozlaşıp, geçmişine küfredenle uzlaşıp, Arif'in peşine düşmek değildir. Selam olsun ülkü gönüllerine.